Abla. Bir şeye ihtiyacın var mı şu an? Abla.
Suyu aldın abla. Suyu aldın mı? Afiyet olsun abla.
Ab geliyoruz abla.
Geliyor seni kurtaracağız merak etme. Sare iyi misin? Güzel Sare birazdan seni kurtaracağız tamam mı? Açtık sağlık durumunuz da iyi.
Efendim?
Sağlık durumunuz da iyi bir yerinizde yara yok.
Evet.
Biraz acıkmışsınız galiba.
Çok az kaldı bir tanem tamam mı?
Çok az kaldı alacağız seni şimdi tamam mı?
Abilerin geliyor.
Abilerin gülü hadi.
Şişman değilim sığarım diyor abi de.
Şöyle bakalım abi.
Özkan abi. Demirleri keselim şuradan bir deneyelim mi? Biraz garanti olsun mu yani? Abla.
Abla iki kişi misiniz?
Evet.
Aferin benim bir tanem geliyoruz abla. Biz biraz geniş açalım da demirleri bükünce bir yerimize batmasın garanti olsun dur. Şuraya doğru gelelim abi.
Korkma cici kız geldik alacağız seni.
Acele etmeyin bir şeyimiz yok.
Sen bir tanesin.
Sen bir tanesin tamam hadi.
Özkan abi. Heh, bence şimdi.
Sare benim elimi görüyorsun değil mi?
Görüyorum.
Görüyorsun maşallah sana. Sen kaça gidiyordun?
İki.
İkiye. Ara tatildeydin değil mi?
Evet.
Karnen nasıl geldi?
Ya, Hepsi çok iyi.
Aferin sana akıllı bıdık seni. Seni kurtaracağız şimdi tamam.
Tamam.
Hadi Sare geliyoruz. Anne ile kızını aldık inşallah. Çak lan çak. İnince bir alkış.
Helal olsun amca.
Helal olsun dayı helal olsun. Acele etmeyin hadi. Maşallah ya. Güzel Sare de gitti. Heh, indi. Bravo. Bravo. Kastamonu AFAD.